Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle telizlerimi de alayım. Telizlerimi de göstereyim. Biz yine saman dolmaya gidiyor. Bunda yürüyerek gideceğiz. Ayağımda hiç tutmuyor Murat. Hava bugün çok soğuk. Her zamanki gibi. Gel. Abo, ben daha samanlığa, samanlığa varmadan üşüdüm.
Ben götürürüm seni. Şuradan.
Yukarıdan gidelim. Şöyle göstereyim. Murat ben nasıl üşüdüm. Yine yola düştüm ben. Fasulye mi getirecek? Uf, arkadaşlar ben çok yoruldum inan daha samanlığa varmadan. Yoruldum. Ayağımda hiç tutmuyor, lastik giydiydim. Uf, yoruldum. Sesimden de belli yorgun olduğum. Sen benden hızlı gidiyorsun. Yoruldum ya. Dipiliyor değil mi? Kar yok mu yağmış ya daha ne kadar yağsın. Ben vallahi çıkamıyorum. Ayağım kayıyor. Vallahi Murat çıkamadım. Biz geldik yine mekana. Çok yel esiyor ya.
Arkadaşlar şöyle yoncamızı da göstereyim. Yoncamız da çok az kaldı. Kış boyu yedi hayvanlar. Bizimki de fasulye saman doldurmaya gittik teliz. Bugün motor çalışmadı. Hava soğuktu. Biz yürüyerek geldik. Ben iki teliz basacağım. <laughs> Şarjım da çok az arkadaşlar. İnan ki yani gene şarjım bitiyor. Ben bunları basayım iki teliz arkadaşlar. Eve gidince görüşürüz.
Bayağı iyi çekiyor.
He. Ben samanı doldum geldim arkadaşlar. Gelene kadar da dondum. Ellerim hiç tutmuyor inan. Eve yeni girdim. Esma da elektrik süpürgenin evimizi çekiyormuş. Çekeyim dedim. Güzel miymiş elektrik süpürgemiz?
He, güzelmiş bu.
Ee, güzel çekiyor vallahi.
Burada güzellik bu kadar çekmiyordu.
Ben ömrü hayatımda bu kadar soğuk görmedim Esma. <laughs> Televizyonumuzun orada ne kadar da kapılar var. Bak hele Esma nasıl çıkıyor. <laughs>
Hepsi var yıkıyor, yıkıyor.
Hasan'cığım. Bir bak bana bakayım bir. El salla. Anam.
Hasan'la Duman'ın fotoğrafını çektim de güzel çıkmışlar diye görmen lazım.
Ne?
Hasan'la Duman'ın fotoğrafını çektim.
He.
Nasıl güzel çıkmışlar görmen lazım.
Efendim canım. İyi çekmiyor mu?
Yo, iyi çekiyor.
Aynen ben de aynen öyle yani. Çektin evlerimizi kuzum.
Çektim, birkaç yer kaldı.
Ben de yoğurt çorbası buluyorum arkadaşlar. Ne pişireyim iyice usandım vallahi. Akşamdan fasulye var biraz. Of. Böyle karıştırayım. Yumurtam da yoğurdu. İçine biraz un attım kesilmesin diye. Havalar soğuk gittiğinden tavuklar uzamıyor.
Dışarıda adeta kar var ya dipiliyor. O kim Hasan mı? Ama ben hiç sevmem. Habib abla yazmış içine süt kat diye de. Ne zaman katılacak, nasıl katılacak onu da bilemedim vallahi.
Ne kadar demiş?
Süt kat bir bardak eşki olmaz yazmış da eğer böyle pişirken mi katılacak? Ben hiç bilmiyorum. Süt de vardı aslında.
Yoğurdun içine kat bence yaparken.
Yoğurt eşi. Onun adı ne? Yoğurt tatlı olursa tatlı oluyor çorba. Eşki olunca eşki olur. Biraz fasulyemiz var akşamdan. Biraz da dün BİM'e gittiydik Tuğba'yla. Kadayıf aldım. Oruç geliyor. <laughs> Oruç gelmeden kadayıfı aldım. Yaptım. Canım istedi. Ama nasıl güzel olmuş. Bunlar hiç yemedi. Ben yedim birazcık. Murat yedi.
Ben zaten Soğumamış, ben severim de.
Kadayıf yemedi mi? Kadayıf. Ama anca akşamüstü aldım. Yemeği yaptım. Dolapta duruyor. Ben de soğuyunca severim. Ben de oruç, oruçtaki yenen şeyler hep gelmiş BİM'e.
Hı.
Dün baktık Tuğba'yla.
Ben oruçta en çok ne yiyorum anne?
Oruçta en çok ne mi? Kola.
Yok.
Karalı şeyimiz. Biz bir ay oruç tutarız arkadaşlar. Bir ay kola içeriz. Bu sırada kola yirmi milyon nasıl içecek bilmiyorum.
Ben oruç açmam ya.
Ben içemeyeceğim. Yurttayım.
O zaman bize küçük koladan alırız. Hey Melisa.
Allah.
Bize küçük ucuz koladan alırız. <laughs>
Kadınlık değil. Yoğurt değil
Dün öyle aldıydım. Esma nasıl gülüyor arkadaşlar. Anne bu ne diyor.
Ben sevmem.
Kolaya bir baktım. Coca-Cola'lar ötekiler kaç liraydı? on dört lira mıydı, on beş lira mıydı? Ben de iki litre kola aldım. Adı da ne? Adı neydi kız?
Le kola.
Ne kola?
Le kola.
<laughs> Hiç içmezdim, ilk defa aldım. <laughs> Ya o tadı güzel değil ki.
Biz uşaktayken hep ondan içerdik. Yok hayır.
Vallahi güzel değil. Melisa da yine arkadaşlar gördüğünüz gibi her yeri yine siliyor. Hiç durmuyor.
Seviyor.
Şöyle karıştırı karıştıra çorbanın kafasını döndüreyim ben. Üstün üzerine de yağ öldüreyim. Soğanı da dikemedim vallahi kardan. Kar soğan dikilmez, büyümez çünkü kar yağıyor. Oruca yetişsin dediydim, olmadı.
E biter ki oruca kadar.
Hani yiyemeyeceğim.
Anneciğim zaten şurada on gün sonra orucu. Bugün ayın kaçı?
Olsun. on dokuzu.
Tam on dokuz yirmi, on bir günde bitecek soğan. İyi ki dışarıda kardan haberin yok herhalde senin. Ben saman dolmaya gittim de ellerimin ucu dondu. Ağlayacağım samanı getirirken.
Ne oğlum bir mucize olur Mucize olur diyorum bize.
Hı? Melisa bıçakla sen karıştırsan olmaz mı?
Yok işi var.
Benim işim var. Şöyle biraz karıştırayım arkadaşlar. Daha çamaşırlarımız toplanacak. Oradaki çamaşır serilecek balkondaki.
Allah kimse nasıl donuyor.
Akşam serecektim, makineden çıkarttım.
On.
Nasıl kar yağıyordu, o yüzden seremedim vallahi. Ne yapayım?
Esma'm sen ne ördün ya yurtta?
Aynı. Hiçbir şey yok.
Aynı değişiklik yok. Esma'mıcık gider.
Esma yurda vardı ya, Melis demeye başlıyor.
He, o da gider hemen telefon açar. Hemen mesaj atar. Anne, iyi ne var kızım?
İyi. Ben istemiyorum.
Ben sıkıldım. Hemen bilirim anneye yazar.
Ben Melis yazdığımı anlarım Esma'yı zaten değil mi?
Kesin bir şey diyecek dedim.
Ama oraya gidince sıkılıyorum. Ne yapayım?
Ne öğreneceğim kızım, okul mecbur gideceğim. Gidiş geliş yol paraları kaç lira olmuş sen biliyor musun?
otuz iki.
Ha, her gün gitsen gelsen kaç lira olacak?
dokuzda dokuzda diğerine veriyorum.
Esma yurda ben birinci olarak girsem hiç gelmem eve.
kırk. Ne?
Ben yurda o birinci olarak girsem hiç gelmem eve.
<laughs> Esma birinci olarak girdi, hiç gelmesin mi?
Hı hı.
Esma okumayı seviyor da işte yurtta kaldığından arkadaşlar acizleniyor.
Zoruna gidiyor.
on beş güne bir geliyor ama zoruna gidiyor.
Ben Selda'nın gittiğim yurtta bile ağladıydım.
Biz Selda ile Melisa'yı Aksaray'da yurda yazdırdık. İyi. Kazandınız mıydınız?
Hı, yok.
Ondan sonra babası Melisa'yı götürmüş.
Devlet yurdu.
Selda'yı da götürdü ikisini yazdırmaya. E, Selda zaten durur da Melisa ağlar.
O da durmadı beni ağlayınca.
Durmazdı. Lise bire mi gidiyordunuz?
Ben lise bire gidiyordum, o da lise üçe gidiyordu.
Nasıl ağlamış babam, babam beni burada koyma babam dermiş <laughs> Melisa. Geldi Murat eve. Bak dedi Melisa da geliyor. <laughs> Durma dedi, ağla dedi. Bir de iki üç gün durduydu. E, Selda da geldi Melisa.
İki üç gün sonra okulda okula gidiyorum. Şey, otobüse bindim. Selda da yurttan geliyor, yanıma gelmiş. Yazık bize bağlayacak. Ne oldu diyorum. Ben diyor istemiyorum diyor yurtta diyor kalmayı diyor.
Ben de geleceğim dedi. Bir de baktım Selda da geldi. Böylelikle gitmediler. Ama Selda geliş gidiş yaptı. Aksaray'da okudu hep. Yani yurtta kalmadı.
Ben
Ben alıştım ya, o yüzden pek şey yapmıyorum.
Ee, bu bitsin arkadaşlar. Ben pişince göstereyim size. Kaç şey yoruldum. Esma bunda donmuş kızım valla. Seremi onlar biraz güneşte yumuşasın. Çamaşır akşamdan çıkarttıydım. Onda sereyim diye kar yağdı. Şeydekiler de donmuş. Çorba daha pişiyor. <laughs> Yasin'i öldürmedim biraz bitsin. Pişene kadar dedim çamaşırlar toplayayım diye. Ha, bu güneş nasıl çıktı da soğuk ama iyi. Güneş çıksa gözüm açılmıyor. Daha Melisa ev çektiriyor. Hiç bitmedi. Sanki hiç durmadan mı çekilir bu ev? Bunları içeri götüreyim ben. Çorbamıza bir bakayım. Pişti mi? Biraz da nane dök Esmaşım ona.
Bu mu?
Hı hı. Biraz daha dök. Hı.
Güzel mi?
Biraz daha dök. Tamam. Bugün telefonum şarjına da bir hal oldu.
Bilmiyorum.
Hı. Telefonum kapanıyor kuzum. Yeter gari, kapat şeyimizi. Tüpümüzü kapat da dök üzerine çorbamızın. Nasıl iyi koktu iyi. Şeyden kapat tüpümüzü.
Açayım.
Şöyle göstereyim çorbamızı arkadaşlar. Yağsını da Esma'm öldürdü. Karıştır bir tuz attın mı?
Yok.
Biraz da tuz at, şundan kapaklarını da kapat. Biraz da çok atma.
Yeter anne.
<laughs> Yok kız, o tuzlu olmaz tuz attın. Ya neyse sonra dinlensin, ben ondan sonra bakarım tuzu var mı diye. Tamam, şu kavanozlarımızın kapaklarını da yerine koy. Çorbamız da pişti. Yoğurt çorbamız. Pirinçle buladım ben arkadaşlar. Bazıları aşkla bularlar. Ben de severim açlığından bulamayı da. Açlığım yoğurdu. İçine açlığın mercimek katıp bulardım. Ben çok severim. Açlığından daha güzel olur. Bunlar yerine koydum. E, Melisa zaten takıntılı arkadaşlar. Bunlar hep tek tek toplar Melisa zaten. Çorbamız da pişti. Bugünlük de böyle olsun değerli takipçilerim. Kendinize iyi bakın. Esma dedim, sen kapanışı yap dedim. Ben de çekiniyorum dedi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese buradan kucak dolusu sevgiler, selamlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.